Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Resident Evil 3'ün ufak bir demosunu oynayacağız. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Tabii videoları beğeniyorsanız beğenip yorum atmayı ve kanala abone olup bana destek olmayı ihmal etmeyin. Tabii beğenirseniz eğer ki ben full sürümünü alıp hani oynamak istiyorum tabii ki. Resident Evil serisi olarak yapmak istiyorum açıkçası. Ama tabii sizin beğeni ve yorumlarınıza göre bakacağım.
Hey, Captain. This fine young lady could use our help.
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name?
Ha, bu hanıma ismini sormadın, değil mi?
She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service.
O
Her name is something Valentine.
Valentine.
It's Jill.
Nice to meet you, Jill. I am UBCS Platoon Leader Mikhail Victor. My team was sent here to rescue civilians.
Ha, yaralanmışız.
Great. How's that going for you?
The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone.
All right. I'm in. But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
Okay, first things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there.
All right.
Evet geldim. Ufak bir telefon görüşmesi yaptım. Kusuruma bakmayın. Devam. Lan ne yapıyorsun? Tamam run işte. Koşuyoruz zaten. Bir saniye. Şunu şöyle yapayım da. Hı.
Tamam. Şimdi bunlara bakalım. Zaten çok vakit olmuyor da.
Jill? It's me again.
Şimdi tekrardan ben
You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
dışarı çıktım mı?
The old tank's got me clearing the tracks.
Ha, çalışıyor.
You mind getting the subway infrastructure back online?
Abi çok hızlı geçmeyin ya. Ben zaten çok böyle perfect İngilizcem yok yani.
And how do I do that?
Hemen o diyor diye çeviremiyorum ya.
I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that.
Daha bir çeviremeden hemen pat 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 konuşuyorsunuz.
Let's do this fast.
Neyse ben ya <laughs> altyazı olarak koyacağım artık. Yapacak bir şey yok yani. Aa, öyle çok şeyim yok ya. Perfect bir İngilizcem yok yani kendime kadar. Lütfen. Tamam. <coughs> Burası map. Burası da benim. Şunu Allah lan dur, nereye siliyorsun, hayırdır? Kombine. Bunlara süper. Bunu da kombin. Bununla. Hatta bunu da kombin. Bununla. Çok güzel. Bunu nasıl yapıyoruz? Ha, dur. Tamamdır. Allah kahretsin. Niye kombinledim ki ya? Şeyi kombinlerdim. Evet. Yıllar yıllar geçse de hiç eskimeyen oyunlardan bir tanesi. Bana göre tabii ki de. Yani herkesin hani derler ya zevkler ve renkler tartışılmazmış diye, öyle bir şey. Ama tabii ki ben kanalda da Resident Evil'ın bunun seri olarak böyle olmasını çok isterim. Onu da yapacağım. Burada başka bir şey yok. Anam. <coughs> Abim ben geliyorum, sen benim girdiğim çıktığım yere giriyorsun.
Survivors. Gotta get that train moving.
Merhaba. Oğlum bak. Beynini yararım seni. Demo diye bol bol oynuyor şey atıyorum ya. Ama ben buradan mı gitmem gerekiyordu onu da bilmiyorum. Bu ne lan orada? Kim kim yiyor? Hayırdır birader? Adam yiyorlar. Ama sen nereden çıktın lan?
Kafayı da getiremedik dedim. Polis bey, sizi vurmak istemiyorum ama çok zorluyorsunuz beni sanki. Lan dur. Beynine kodum. Tamam. Oradan nereye çıktık? Hop buraya çıktık. Ha böyle. Tam buraları şey açılıyor. Buradan böyle. Hop edini dini dini hop edini dini. Merhabalar. Ne yapıyoruz? Sakin duruyoruz. Çok şey yapmıyoruz. Okey. Okey. <coughs> Carlos.
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
See a big transmission tower? That's the substation. You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
Şeye gitmemiz gerekiyor. Adını unuttum lan.
You mean the alley that's on fire?
Maybe.
Oraya işte.
Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
Okey.
Fuck you.
Bunu herkes anladı sanırım. <laughs> Sonunu herkes anladı. Şol eşek düz duvara tırmanıyor. Gel gel bak ne var gel. Gel gel. Düz gel. Düz gel topla. Birazcık topla. Topla gel. Topla gel. Öyle gel. Aferin sana.
Gotta put this out.
Aa, şey bulmam lazım. Hortum. Öyle azıcık yanarsınız böyle işte. Buraya giremiyorum. Ha şeyden gideceğim. <coughs> Abla. Ne arıyorsun ya? Beyefendi. Lan. Dur. Ya, hareket etmeseniz diyorum. Çok ben kendimi çok hareket ettiriyorum da. Uf, yardım beynini. Patates ettim. Ne bakıyorsun oğlum? Ha? Ne bakıyorsun lan? Hayırdır? Ananı. Oğlum ne? Lan gökten zombi düştü. Allah dur. Hı. Tamam. Kalkmıyoruz. 10 numara 5 yıldızsın be. Dinliyor ya. Kombin. Combination. Bunu da kombin. Tık tık tık. Süpersin. Süper, böyle devam et.
Peki, buraları açamıyoruz. Ha bak, tamam. Bunların yerleri değişiyordu sanırım. Aha bitki. Tamam. Ha. Ver. Bunu kombinle. Onunla süper olduk. Bence çok güzel oldu. Tamam, artık o şey yerleri açabiliriz. Ben buradan mı geldim? Yo, oradan geldim. Buradan gidiyorum. Anam gelmeye miydim ya? Ben buradan bir daha yersen ölersin. Neyse. Allah! Ya senin ağzına tüküreyim. Hiç mi karı görmedin lan? Dur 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 dur. Senin... Tamam bekle. Bendesin. Kullan. Heh. Gel. Gelir misin? Geliyorsunuz mu? Geliyorsunuz mu? Gel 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 gel. Düz gel. Düz düz. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Süper geldiniz. 10 numara. Şimdi bir şey diyeceğim ama orada şey vardı. Bir kutu vardı. Onu demo da olsa alalım yani, öyle değil mi? Demo da olsa bunu alalım. Aha şey, bitki geldi. Tamam, çok iyi. Buralarda bir şey var mı? Bak, iyi ki girmişiz yani. Seviyorum ya. Vallahi seviyorum. 10 numara. Ha, oraya bakayım. Buradan gidiliyor mu? Gidiliyor. Ay dur. Kalkacaksın mı? Aferin, çok güzel yatıyorsun. Aman yatmaya... Dur. Allah dur dur. Ben nereye? Dur lan dur. Bunların hepsi acemilik acemilik. Gel. Neredesiniz? Beyefendi. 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 Bıçak yok mu? Bıçak. Ağzına tükürdüm ya. Alışamadım bir. Ha, hortumu aldık. Al. Süper. Şu bitkiyi yiyebilirim. Hı. Tamam. Kesiyoruz, açıyoruz. Süper. Pompalıyı alıyoruz. Al. Bebeğim.
Kıymetlimiz. Oho, el bombası. Nereye koyacağız? Sen kal. Şimdilik kal dedik de. Ay ay ay. Şimdi şunu bir atacağım ya. Tamam. Zaten şey ya, demoya çok şu an şey değil yani. Allah! Öküz! Hayvan öyle mi geliniyor? Geri zekalı. Öyle mi giriliyor lan? İnsan bir kapıyı tıklatır ya, der kimse var mı? Kimse yok mu? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Bir der ya.
This must be the subway company's offices.
Ha, burada bir şey yapacağız.
Huh. Nothing.
Ha, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Burada da alınacak bir şey yok. Çıkıyoruz. Bak kalkma sen ha. Sen aferin, sen çok güzelsin. Ana, öküz. Polis bey, ben sizi vurmadım mı acaba? Ay. Yan yan geliyor bir de. Ama o kadar yaklaşma. O kadar da yaklaşma yani. Lan çok yukarıya çektim eğimi. Tamam. Burada alınacak edilecek bir şey var mı? Amcam. Allah belanı amca. Senin ben bir kırt. Vallahi bir tane bir kırt aldı. Dedi oh dedi, tadı çok güzelmiş dedi vallahi. Heh. Geri zekalı. Beynini uçurdum. Hala kalkıyor ya. Mal. Bir de arkasına dönüp gidiyor. Kaç? 9 3 7. 9 3 7. Gerçi hani oraya kadar varır mıyız bilmiyorum da. Hani şey yapar mı? Siz söyleyin. Yani demo izin verir mi bilmem ama izin verirse açarız.
Aa, sprey var. Bir dakika. Ben gereksizi atarım abi. Sprey önemli. Ver. Anam. Oğlum bak çıkmayın lan. Biri kapıyı zorluyor. Oğlum açılmıyor. Anam. Bak şimdi açacak onu. O onu açacak. Hadi. Aa, açamadı kapıyı. Yani buradan değil mi? Ben onu çok anlamadım. Daha geleceksen gel. Baga mı girdi ya? Acaba? Allah Allah. Şey yapmıyor ha. Ya da oradan mı gidilmiyor? Onu da anlamadım. Ya da baga mı girdi? Bir şey oldu yani. E ben nereden gideceğim? Ha şunu keseceğim. Dur. Kullan. Bir de ha şey var, hortum aldık ya. Yangına gideceğiz. Dur. Siz ne yapıyorsunuz ya? Gel gel. Anam. Dur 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 dur. <clears throat> Bir dakika. Aç bir.
Oğlum senin beynin kalmadı. Sen hala neyin kafasındasın lan? Şşt, bir gelin bir gelin. Bir gelin bir gelin. Sen kalkma. Anam. O da mı yandı lan? Yanarsın öyle. Ho şey mermi. Nereme koyacağım? He? Nereme koyacağım? Bir dakika. Gel yani şeyse bir dakika geleceğim. Bu burada yoktu sanki. E ben buradan onu geçemiyorum. Hii!
What the hell is it doing to them?
Oy dur dur. Ananı, niye vurdun oğlum bana? Oy Allah belanı. Şinanay şinanay hopa şinanay. Şinanaya yavrum şina şinanay. Aa! Ya seni kafana tüküreyim. Dur dur. Senin kafana tüküreyim. Ay sen nereden çıktın ya? Ay senin kafana öküz, öküz, ayı. Ben nereye gideceğim bil. Opa, ne yapıyorsun oğlum? Deli misin, divane misin? Canım yok. Ya o şeyi söndüremedim ben. Niye böyle bir şey oldu? Buraya kaçtık. Can yok mu lan? Hiç canım yok, hiç canım yok.
Şimdi bir şey, ha, tamam. Evet, bir tane yerim var. Da. Bu burada değil mi bu manyak? Gitmiş. Şimdi bir şey ananı satayım. Aa! Ya sen nasıl bir şeysin be oğlum? <laughs> Sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Ha, o zaman ne yapıyormuşuz? Oradan çıkmıyormuşuz. Ne yapıyormuşuz? Arkadan mı? Arkada dolanıyormuşuz. Oğlum, bir dur be oğlum. Bu benim hortumu kullanmam gereken yer neredeydi? Ya oradan mı geçecektim acaba? Bir dakika şuraya bir bakacağım. Mal hala çıkamadı. Ha, o zaman buradan değil demek ki. Anan. Buradan geldim. Bir saniye. Mecbur o tarafa gideceğim değil mi? Burada başka şey yok yani.
What the hell is it doing
Bana koydu. Tükürdüm. Oğlum bana da vurdun lan. Hayvan. Ya bir şey diyeceğim. Mal mısınız efendim? Allah. Anasını sattığımının. Ya abi ne yapıyorsun sen? Ha. Tak tak şuna tak. Dur lan ne yaptım? Ne zekalı ya. Biraz da şeye tut. Nemesis'e tut.
There.
Aa, nasıl? Allah belanı. Ne star ay senin. <laughs> Oynadığınız için teşekkürler dedi. Bir kere öldük. Evet. Umarım beğenirsiniz. Videoları izlediğinizde beğenip yorum atmayı ve kanala abone olup bana destek olmayı ihmal etmeyin. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Tabii Resident, ya böyle ufak hani işte demo tarzı oyunlar oynamak istiyorum. Hani kanalda değişiklik olsun diye kısa kısa. Tabii beğendiğiniz olursa da hani dediğim gibi zaten hani Resident Evil'ın serisini yapmak istiyorum. Onu da yapacağım. İnşallah. Ama tabii o demolardan falan sizin de beğendiğiniz olursa onları da hani seri hale getirip oynayabilirim. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
There's so many.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.
My God.
Biz burayı da izleyelim.
They're gonna get through!
Send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
What was that?
Don't move!
Kendo, you're all right.
Yeah, all right to stretch.
Stop and do what? I got your back. Go. Go!
Clock's ticking. You better hurry.
Sorry. Look out!
Let's do this.
Evet. Bunu da izletmek istedim. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.